Gözleri kör eder yüzündeki nur. Bu aşkın şifresi sende bulunur. Bakışların tohum, gözyaşın yağmur. Aşkını kalbime eker gözlerin. Sevgin sevgilerin en derin dibi. Saçların güneşin ışığı gibi. Bakışların çekiç, kirpiğin çivi. Aşkını kalbime çakar gözlerin. Seni bulmak için dünyayı gezdim. Sensiz her dakika canımdan bezdim. Bakışların ateş, gözyaşın benzin. Aşkınla kalbimi yakar gözlerin. İçimden silinmez senin izlerin. Ruhuma can verir tatlı sözlerin. Bakışların iğne, kirpiğin iplik. Aşkını kalbime diker gözlerin.